Gel gel gel. Gel bak sana ne okuyacağım bak. Gel.
Hadi de söyle.
Ne? Gel bakayım gel bak. Bak dinle. Arap saçı kuru yenmez. Azıcık yağ katacaksın. Herkesine geçim olmaz. Ruh eşini bulacaksın. Nasıl?
Vallahi tam damarıma bastın ha.
<laughs> Biz de gençliğimizde böyle şiir mi yazardık yani. Ha.
Ya harikaymış. Peki burayı işini nasıl bulacağız?
E kolay ya. Postaneye gideceksin, adresini soruvereceksin. <laughs>
Ya dedeciğim ciddi bir şey sorduk ya.
Dur dur tamam bak şimdi oğlum. İnsanlar çift yaratılmışlar. Sonradan oraya buraya savrulup durmuşlar. Sen hayattayken ruh eşini buldun mu? O zaman yaşadın işte.
Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Bakınca anlar mıyız?
Sen aynaya bakınca ne görüyorsun?
Kendimi.
Olmadı işte. Onu göreceksin.
Kimi göreceğim?
Ruh eşini sen aynaya bakarken öyle kendini değil de onu görürsen işte o senin ruh eşindi.
O iş zor be dede. Başka şiir var mı?
Olmaz mı ya? <laughs> Dolu. Bak şimdi. Bak şimdi. Heh. Bugün 1 Ağustos 88. Evimize güneş doğdu. Babası kızın adını Tatlı Zarife koydu.
Zarife mi? 1 Ağustos. Yarın yani.
<laughs> Yarın Zarife doğacak. <laughs>
Dedeciğim kusura bakma ya, benim bir işim çıktı.
Ya oğlum bu koyunları kim toplayacak o zaman? Ya nereye?
Ayna bulacağım, ayna.
Nerede bulacakmış tövbe.
Ne oluyor kız sana? Ha? Ne bu haller? 40 yılın zarifesi değil misin sen? Ha şöyle işte. Hemen indirme yelkenleri. Ne öyle o haller şipidik kızlar gibi. Tövbe tövbe.
Zarife! Zarife!
Geldim.
Gel kızım gel.
Geldim babam.
Ah. Heh, Zarife kızım ben gidiyorum.
Tamam.
Akşama bir şey lazım mı gelirken?
He. Yok baba.
Dur kızım ne oluyor? Bu ne muhabbet böyle?
Dur bakayım. Bu ne güzellik kız böyle?
Ama yok ya baba.
Ya benim Zarifem her zaman güzeldir de dur bakayım ben şimdi bu benim karşımdaki kızda başka bir böyle yeni bir ışık, bir pırıltı görüyorum ben.
Ya.
Söyle bakayım. Ne oluyor bakayım?
O kadar belli oluyor mu ya? O zaman onu o kıza soracağım.
E o kız senden başkası değil ki sensin.
Vallahi yok bir şey baba.
Bana bak. Bak bu ışığın, pırıltının sebebini öğrendin mi? Bana de söyleyeceksin değil mi?
Söyleyeceğim tabii. Canım babam. Hayırlı işler sana he?
Güzel huylu kızım benim. Ben gidiyorum öyleyse.
Tamam.
İyi haydi gidiyorum. Hadi, hadi, hadi.
Hadi rastgele. Ben nasıl söyleyeceğim sana ya? Son çardaktan, suyu bardaktan, kocaman kırmızı bardaktan, asmam çardaktan.
Abla,
Heh.
sen türkü mü söylüyorsun?
He, öyle içimden geldi. Ne var, olamaz mı Emine?
Olur tabii de ne bileyim bunca yıllık kardeşim. Böyle görmedim hiç daha önce seni.
Nasıl yani Emine?
Ne bileyim böyle yanakların kırmızı, yüreğin hızlı atıyor. Gözlerin bile bir değişik parlıyor ha.
Yani ne parlıyor Emine, yok bir şey işte.
E, tabii tabii anlamıyoruz biz.
Uzatacaksın değil mi, bırakmayacaksın. Yok bir şey diyorum. Böyle bakıyor gözüm, ne bakıyor işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.